İkinci tur salavatlamalarını yapıyorlar. Baş pehlivanlarımız kurallar gereği iki çift pehlivanımız güreş yapacaktır. Allah izin verirse tamamı gelecek turda. Baş pehlivanlarımıza sizlerden kocaman bir moral alkışı istiyoruz. Antalya Manavgat Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Sözen adına güreşiyor. Yine bugün burada Manisa Turgutlu'da faaliyet gösteren Çetin Oto kirama, kiralamaların sahibi iş adamı Sayın Nevzat Çetin adına güreşiyor. Her meydanlarımızın örümcek adamı Serhat Gökmen, Samsun Ladik. Antalya Korkuteli Belediye Başkanımız Sayın Ömer Niyazi İşlek adına güreşiyor. Her meydanlarımızın megastarı Ali Gürbüz, Antalya Korkuteli Sımanlı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın adına güreşiyor. Yine bugün burada Noa Kauçuk Limited Şirketleri Yönetim Kurulu Başkanı, Altın Ordu Yağlı Pehlivan Güreşleri Güreş Ağamız Sayın Ali Osman Kurul adına güreşiyor. iki bin dört, iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin on altı yılları Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivanı, Er meydanlarımızın Ordinarius Profesör Baş Pehlivanı Recep Kara, Ordu Ünye. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreşiyor. Yine bugün burada Antalya'mızda faaliyet gösteren Teba Metal Limited şirketleri sahipleri, genç iş adamları Sayın Mehmet Tekin, Sayın Can Bayram adına güreşiyor. iki bin yirmi iki yılı Türkiye Cumhuriyeti Baş Pehlivanı, er meydanlarımızın Kara Şimşeği Cengizhan Şimşek, Antalya Serik Demir.
Değerli güreş severler, Başpehlivan Ali Gürbüz'ün on dakika dinlenme müddeti var. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Baş pehlivanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Büyük orta pehlivanları,
Evet değerli, değerli güreşseverler, yine bugün burada baş pehlivanımız Cengizhan Şimşek, Biga Muhtarlar Derneği Dernek Başkanımız Sayın Ayhan Ferah adına güreşecektir. Arz olun.
büyük orta galipleri salınmak üzere çok acele er meydanına.